Copilot.
Copilot ne lan?
Yapay zekaymış. Oyun, ne oynuyorsun diyor. Ne oynuyorum? Hayayla oynuyorum.
Eyvah eyvah.
Hayayla çok eğlenceli olabilir. Hangi seviyedesin diyor. Seni oyun sandım. Bir canım.
Gireceğim işte, seni bekliyor.
<laughs> Benim sesiymiş şu an.
<laughs> İyi. Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Better MC oynuyoruz. Fakat Better MC konumuz değil. Better MC öyle yanda bir normal Minecraft oynuyormuşuz gibi. Bizim bugün konumuz kontrollerimiz tamamen ters olacak. Mesela W'ye basacağım. Aslında geri gideceğim falan filan. Bütün kontrolleri tersine çevireceğiz. Bunu da sizlerle beraber çevireyim ki inanın diye çeviriyorum. Kontrollere geldikten sonra tuş atamalarına geliyorum. Buradan da mesela eğilme, sol shift diyor. Mesela bunu CTRL yapacağım. Sonra sola gitme D olsun mesela. Bu da A olsun. Koşmada S. Aynen böyle. Saldırma sağ tık. Bu da sol tık olacak. Blok seçmeyi kullanmıyoruz zaten genel olarak. Mesela 1, 9, 8, 7, 6, 5, tamam 4, 3, 2, bu da 1 olsun.
1.9.
Tamam. Hiçbir şekilde mouse'un da tekerini kullanmayacağım. Lan ne oluyor? Dur. Bekle. Böyle sola, böyle sağa. Tamam. Bu saatten sonra başlıyoruz. Bu şekilde birinci bölüm, bu birinci bölüm olsun mesela. Bu bölümdeki challenge'ımız ev yapmak. Dur ama bekle. Heh, bunu sağ tıktan kırıyoruz. <laughs> Çok zor lan. Bu mesela hangi ağaç? Dur bir. Heh. Koyu meşe. Okey. Bu ne mesela?
Kamp ateşi.
Dur bir, burada bir şeylerimiz falan var. Tamam, bu gereksiz bunlar. Ama bizim ev yapmamız lazım. La Allah kahretsin, dur bir. Heh.
Crafting table yapıyor.
<laughs>
Elle niye kırıyor?
Harbi ya, bir crafting table yapalım şuradan serisinden. Şuradan crafting yapsak. Heh. Heh, tamam. <laughs> Sol tıkla koyacağım oğlum, çok zor, dur bir. Şunu. Aa. Tamam. Buradan da bir balta yapalım serisinden. Tamam mı? 9'a bastım. <laughs> Ya dur bir. Kırıl artık. Heh. Çok zor. Mesela bu ağacı kırsak.
Aa, karda doğdum.
Aha tamam.
Ana.
İşimiz kolaylaştı. Çok güzel.
Hile açtı ya.
Şunun da bir şunu şuraya koyalım.
Hep hile açıyor.
Aynen, ben hep hile yapıyorum bu arada arkadaşlar. O ne? Orada bir şey var. Okey, peki.
Bu arada bu mod da bok gibi.
Eyvah eyvah, başladık.
<laughs> Bana dava açıyor.
Şimdi susturuyormuşum değil mi Ali? <laughs> Eyvah başladık. Mesela bize koy...
Harbi la, bu modun amacı ne?
Bu modda her şey var.
Çok açıklayıcı bir adam ya.
<laughs> Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ya işte anlarsın. Mesela mağaralar bile normal mağara değil. Ama ben şunu bir çözebilirsem.
Yok.
Burada bir şeyimiz var. Ama gidebilirsem artık. Heh.
Ne oluyor?
Hiçbir fikrim yok. Araştırmayacağım bile.
O şalter de.
Bilmiyorum ki. Gidelim mesela buradan. Buradan gitmemiz lazım. Bize düz alan lazım. Ama oğlum burada hiç düz alan yok ya.
Ana.
Mesela şurası neresi?
Bas. Gidek oraya.
Şurası da var. Şöyle gitsin. Aa bak mesela tam şuraya bir ev yapabiliriz lan Ali.
Mükemmel olmuş.
Aa şurada da bir ev var lan aslında. Bak.
Gidek bakalım.
Şuraya bir gidelim. İşaretli abi. S'ye basarak gidiyorum.
Oh yeah. Keşke mouse'da da sağ çevirince sol, sola çevirince sağ olsun.
Oha hiç öleyim ben. Bu arada yorumlardaki bütün tavsiyeleri açayım. Onu da söyleyeyim.
Bence benim dediğim gibi olması lazım. Ters mouse olması lazım.
Onu nasıl ayarlayacağız? Aa geldik.
Yazıyorum Minecraft nasıl
A new follower.
I need a follow.
yapılır diye.
Ulan çok zor. Salim Emin TR teşekkürler takibin için.
Ayarları.
Taş malzemeler neden yapmadın? Şu anda kankam videodayım. Mesela bütün... Aa bu ne lan? Mesela bütün kontrollerimin hepsi tersine. Mesela şu an ileri gitmek için S tuşuna basıyorum. Mesela koşmak için Shift'e basıyorum. Kırmak için sağ tığa falan basıyorum. Bu video konusu. Şu anda da videodayım. O yüzden yani. İlk bölümde de evimiz ev yapmak. Görevimiz, konuşamıyorum lan.
Kaya kaya. Kaya.
Heh. Bu ne lan?
Gir ve ayarlara.
Ne oldu?
Mouse settings'e gir.
Girdim. Girdim.
Fare ayarları. Ters fare kontrollerini aç.
Ciddi misin? Oh shit. Oh shit. Çok zor bu.
Bulacağım demiştim.
Bu çok zor.
Bulacağım demiştim.
Allah kahretsin. S'ye basıyorum dediğimde klavyeye baktım. Neden S'ye basıyorum? <laughs> Ya şu an bütün kontrollerin hepsi tersine çevrildi. Öyle söyleyeyim. Tamam. Sol tık. Okey. Al al al. Aa, oğlum bu challenge çok zormuş ya. <laughs> Geriye gidiyor ya. <laughs> Ali Kaan'ım hoş geldin. Allah kurtarsın, teşekkür ederim. <laughs> Dur bir. Heh. Mesela bu evi yaparsam yani şu evi alamam, o yüzden şu anki hedefimiz.
Ana orman yanıyor lan.
Lan o ne? Orada ne yandı? Oraya gidelim. Ya dalamıyorum.
Yüzmeye çalışıyor, yüzemiyor.
Ha <laughs> tamam. Aa! Lan nasıl yüzeceğim?
S shift.
Gitmiyor. S, S shift. Doğru doğru. Tamam tamam.
Lav varmış orada.
Burası neden yandı? Ha, lav varmış. Okey, okey. Buradan acil uzaklaşalım. Bak şuraları tam benlik. Sol taraf mı? Heh, şöyle. Ay <laughs> şöyle gidelim. Şimdi buradan da şöyle zıplayalım. Tamam. Keşke size şu an mouse'umu gösterebilsem. Yemek yememiz lazım. Lan nasıl yiyoruz ha? Artık ilerleyebilir miyiz? Aa şurada da evler var. Burada köy var lan direkt. Düşmeden gidebilir miyim peki? Tamam. Peki. 9 tuşuna basmam lazım birinci envantere geçmem için. Oyun çok kafa karıştırıcı oldu.
Mesela ha. Neden yere bakıyorsun diye sormayın. Çünkü
Olur.
mouse'un ayarları ters. Aleykümselam. Boynumuz bükük, gece oluyor. Allah'tan bir ev bulduk. Bu da baya büyük bir evmiş ya. Heh. Mesela burada uyuyabilirim. Tamam. Tamam. Şuraya gir. Abi bir oyun bu kadar zorlaşamaz ya.
Yeni grup sohbeti dedim. Grup adı BC Team.
Tamam.
B'yi ekledim. De.
Buradan giriş. Buraları böyle. Şuralara falan hiç bakmadık. Bakalım bir. Ama sandık yok buralarda ya. Üst kata çıkacağım. Ah. Lan çok zor. <laughs>
Hayır, midemizi bulandırdın, şaka mı?
Kanka benim şu an zaten midem bulanıyor. Kusacağım zaten. <laughs> Sus. Bu ne? Mesela burada kale varmış. Bir kalenin haritasını bulduk. Bu kaleye ben nasıl gideceğim ya? Bir tane şunlar deniz galiba. Şu şeyler. Bakayım haritamızda denizler var mı? Aa, şurada bir deniz gidiyor. Sol tarafa doğru. Gidelim bir oraya. Oraya bir gidelim. Kazma gel artık. Aa. Hayatım zorlaştı şu an.
Mouse'un orta tekeri yaptı ya.
Oha.
Mantıklı bu arada.
Hadi lan yapayım. Daha da zorlaşsın peki.
Her videonun her saniyesinde daha da zorlaşıyor.
Zaten oynayamıyoruz. Zıpla. Yaptım. Allah kahretsin. Dur. Koş. Harita nerede?
Allah'ım. Sen neredesin lan?
Haritada hala gözükmüyoruz. Aslında şuraları falan da olabilirdi ya. Şimdi bak böyle bir tane geçiyor. Böyle bir tane de nehir geçiyor. Bak şimdi şöyle ama yok burası değil. Daha kolay olabilir. Yok kankam daha zor, inan daha zor. Ha, alıştıktan sonra kolay gelebilir de. Oğlum koş. Şu bir yere ev yapmam lazım artık. Hedefi tamamlayıp videoyu kapatmak istiyorum. Bu oyun böyle hiç oynanmıyor. Aa. Ana ağacın içine girebiliyoruz mu? Orası bizim evimiz olsun. Lan zıpla artık ha. Çok zor. Dur bir. Aa, başım döndü lan. Hadi git. Artık bir yere ev yapmamız lazım. Şuradaki ağaçları kırıp buraya bir tane ev yapacağım küçük de olsa. Sağ tık. <laughs> Tamam. Şunu da kır. Tamam, balta kırıldı ama olsun. Olsun olsun olsun. Crafting. Koy şuraya. Ondan sonra şuraya da bir 4 tane balta yapacağım. Şurayı bir alalım. Tamam.
A new follower.
Gayet güzel. Allahu Ekber. Kim geldi? Bakamıyorum. Memo Mourinho aleykümselam, hoş geldin.
Aa, çok zor lan oyun. Taş eşyalar yapacağım. Yapacağım ama o kadar üşeniyorum ki oyun çok zor kanka. Yürümek bile çok zor geliyor. Aleykümselam. Bu arada Mourinho'yu arkadaşlar, biri konuyu anlatsın. <laughs> Çünkü şu an ev yapmam lazım. Aa, çok zor lan. Zıpla artık. Ha, zıplama orta tuştaydı. Tamam. Tamam. Çok güzel. Biraz fazla deliyim. Acı çekmeyi seviyor. <laughs> Tamam, çocuk anladı zaten. <laughs> Dur. Heh, orta tuş. Tamam, sağ tıkla kır. Kır kır kır. Çok güzel. Bunu da sağ tıkla kır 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 kır. Tamam. Kaçta bu ya? Heh, 4'te 5. 5. tuş 4'te. Oğlum beynim çok yandı lan şu an. Şunu şuraya al, şuraya al. Şuraya al. Şunları topla. Şunu kır. Kır ama artık. Tek tek mi kıracağız seni? Tamam. Bu arada Memo, kontrolleri değiştirdik. Bütün kontrollerin hepsi tersine döndü. Bütün klavye tuşlarına basıyorum yani. Zıplamak için orta tuşa basıyorum. Klavye mesela aşağı yukarı götürdüğümde aşağı bakıyor. Aşağı götürdüğümde yukarı bakıyor. Çok zor. Ya bu konsepti galiba ilk ben buldum ya. <laughs> Ya da bilmiyorum, bulan vardır ya. Hiç araştırmadım da. Su yapmamız lazım ama demirimiz de yok. Şunları bir elimizle kıralım. Şurayı da düzleyeceğim. Bir kürek yapalım. Aa. Nasıl zıplıyoruz? Tamam. Çok fazla tuş var. Kafam karışıyor ya. Daha çok acı çek. <laughs> Envanter tuşunu yan tuşu yapamam. <laughs> Şuradan bir şeyler almamız lazım. Şu aşağıdan bir taş toplayacağım ya. Şu aşağıdan. Nerede? Tamam. Tamam. Tamam bu bak bu kolaymış. Sağ tıka basılı tutup kırıyorum sadece. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şu kontroller yüzünden modu gerçekten deneyemiyoruz bile. Mod aslında çok güzel. Better MC oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Zıpla artık. Lan. <laughs> Çok zor. Ah! Yok abi. Hayır. Scroll kullandım yanlışlıkla. Kaan'a bir 10 TL. Heh, orta tuşa basıp sol tık yapmam lazım blok koymak için. Ayrı bir mod deneme yayını gelir mi? Gelir tabii ki de gelir. Lan oğlum. Orta tık sol tık. Arkadaşlar bak şu benim yaptığım şeyi gerçekten deneyin. Minecraft'ta oynayamazsınız. Şu an belki salak gibi kendimi mal yapıyor gibi görünebilirim. Ama hayır, çok zor. Shift'ten koşuyoruz.
Merhabalar.
Şunu aleykümselam. Şunu ezberlemem lazım. Şimdi şuradan bir kürek yapacağım serisinden. Al taş şeyimizi yaptık.
Memo Mourinho gelmiş.
Modlu server açsana. Kanka modlu server nasıl açacağım bilmiyorum. Şu an bende Minecraft ücretsiz. Yani sadece single player oynayabiliyorum. Ama ileride tabii öyle bir şey açma planım var.
Para lazım, <laughs> çok para lazım. Bir şarkı açasım var.
Biraz para lazım ya.
Ama YouTube videosu gitmesin şimdi şarkı açarsam. Mouse alışıyor mu? Mouse falan alışmıyor kardeşim. Sola dönüyorum, sağa gidiyor. Yukarı bak artık, kafamı yukarı kaldıracağım ya. Heh tamam.
Bir şey soracağım.
Git artık.
Kaya.
Heh.
Şey var ya böyle hani gözüne gözlük gibi bir şey alıyorlar da. Nereye bakarsa onu gösteriyor.
Aha.
Noktayla.
Kalk.
On <laughs> kaldırdı. Onunla mesela şey yapabiliyor mu acaba? Gerçi VR gibi olmaz o. Neyse.
Ya yok, çok zor ya. Dediğini anladım da. Olabilir. Ah. Nasıl kıracağım ya? Ha, sağ tık sağ tık. Harbi beynim yandı ya. Bak gerçekten beynim yandı. Şunu oturun bir deneyin. Tamam. <laughs> Eğim alamıyorum. <laughs> Tamam.
Senin bir zombiyle kapışmanı görmek istiyorum.
Çok zor ya. Şu konsolla oynayın. Şu konsolla oynarken bile daha az zorlanırsınız. Arkadan gelen Creeper Steve'e ne der? Eyvah, espri geliyor. Aa dur bir, tamam. Zıplama orta tuş. Sol tıktan mı koyuyorduk? Aynen sol tık. Tamam. S. Sol tuş, sol tuş. Sol tuş, sol tuş. S. Sol tuş, sol tuş. Başım döndü. Şu evi bir yapacağım.
Bugünlük kadar yeter.
Aa. Tamam. Tak tak tak. Tak tak. Tak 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 tak. Dön şimdi. Sol, sağ. Aa. <laughs> Tamam. Bir de her şey karışık, düzelteceğim bir durum da yok, anlatabiliyor muyum? Mouse'u yapabilsen klavye yapamıyorsun. Klavye yapabilsen mouse yapamıyorsun. Abi bir zıplama boşluğu bırak lütfen, sinirimi bozuyor. Memo mouse'u hareket ettiremiyorum. <laughs> Sen ne diyor? <laughs> Madenci evi. Aynen öyle. İkinci bölümde bunu daha iyi yaparız. Bir de ikinci bölümde sizden şunu istiyorum. Daha zor kontrollerle oynayacağız ikinci bölümde. Eğer YouTube'da bu video sevilirse devamını çekeriz tabii.
En az 100 izlenmesi lazım.
En az 100. 100 de izlenir ya. Şu an 100 izlenmeyen videom yok zaten. Aynen öyle.
Bir dahaki nerede? Şu an değil de.
Zıpla artık. <laughs> Tamam. Salim Kaya ile benim aramda küfür sıkıntı değil. Yo bence sıkıntı. Arkadaşlar Kaan'ı muteliyoruz.
Muteliyorum.
Kaan 600 saniye.
5 dakika gitti. 5 dakikalık gitti. 10 dakika gitti.
<laughs> Kınayın arkadaşınızı. Arkadaşlar Kaan'ı kınayalım. Kaan çok ayıp.
Şerefsiz, Allah belasını versin.
Beklenme. Oha.
Yuu.
Oo, bir de küfür et, yüzüne tükür. <laughs> Kınıyoruz Kaan. Lütfen şunun mouse'u kolay yap, yazık eline.
Kardeşim acı çekmesinden mutlu oluyoruz.
Sıkıntı yok. Daha geçen elimi bardağa vurdum. Elimin şurası mor.
Abonelik hediye edeceğim.
Sen mi?
Evet.
O arkadaşlar Ali abiniz herkese abonelik hediye ediyormuş. Bütün chat'teki herkese.
Herkese değil lan. Ebesinin amını.
Alkış Ali.
Öyle bir şey yok.
Beton yetmez Ali abi.
Öyle bir şey.
<laughs> Şunu da şöyle koy, şöyle koy, şöyle, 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 tamam. Buraya da kapımızı yapacağız. Tamam. Başka oyun oynuyor musun? Evet oynuyorum. FM oynayacağım mesela bugün. Lan çok karanlık oldu. Hamza Pro 306 teşekkürler takibin için.
Allah rızası için.
Ben de kör oldum arkadaşlar.
Hoş geldin Hamza.
Ben de önümü göremiyorum. Sakin olun.
Arkadaşlar FM24 mü yoksa Buz Buzdak mı?
Chat'i oynuyor ya. Chat'i oynuyor ya.
Eğer buz buz seçerseniz aboneliği 2 kişiye veriyorum falan <laughs> diyormuş.
FM24. Oha. <laughs> Al işte. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümümüzde evimizi yaptık. Ama gerçekten çok zor oldu. Bir dahaki bölümde artık daha zor yapacak. Chat'teki özellikle Salim çok iddialı. O konuda. Dedi ki oynatmayacağım sana oyunu gibisinden tarzı şeyler söyledi bana. Bu şekilde videomuzu bitiriyoruz.
Öyle zor olacak ki bana söveceksin diyor.
<laughs> O yüzden sonraki bölümde ne kadar fazla like gelirse tabii ki de o kadar hızlı gelecek diğerki bölüm. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.